Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Evet, her gün yayınımıza başlarken doların yeni zirvesinde güne başladığını söylüyoruz. E, T L'mizin döviz karşısında ne kadar eridiği ortada. E, asgari ücret işte elimize geçti. Bu ay zamlı bir şekilde cebimize girdi derken bir de baktık ki dolar karşısında on dört dolar kayıp yaşadık sadece bir ayda. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek burada da konuşmuştuk biliyorsunuz. Ee, geçtiğimiz aylarda iş dünyasına seslenmişti. Kendinize dış piyasada müşteri arayın, iç piyasa daralacak demişti. Ee, peki bu durumda ne yapacağız sorusunun yanıtıysa aslında belli. Ee, o da döviz geliri elde etmek. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu nasıl olacak? İşte bu sorunun yanıtını da e, konunun uzmanına soralım dedik. Sizler için e, bilgilendirmek adına e, böyle bir içerik olsun istedik. E, aslında yirmi yıldır e-ticaretin içinde olan ve bunu misyon edinmiş ve e, eğitimler de veren e, çok kıymetli bir konuğumuz var. E-Ticaret Türkiye'nin kurucusu Mert Tanciğer bizimle birlikte. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ebru Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz?
Sağ olun, harika, bomba gibi.
Ne güzel. Peki, e, konuşacak çok şey var ama hep böyle e, inanılmaz başarı hikayeleri duyuyoruz, inanılmaz paralar kazanılıyor ama bir taraftan da baktığımızda şöyle videolarda çekiliyor. Çok ciddi başarısız, başarısızlık hikayeleri var. Battık diyen de var, çok ciddi başarı elde ettik diyen de var. Peki e, biz de bu başarı hikayesini yazmak istiyorsak ya da ne bileyim izleyicilerimiz şu anda e, bizi izledikten sonra evet o başarı hikayelerine ben de katılmak istiyorum diyorsa ne yapması gerekiyor?
Şimdi e, özellikle şunu belirteyim. E-İhracat Türkiye ailesinde şükür e, battım diyen daha yok.
Güzel.
Yani bizim eğitimimizi alıp da bir adamın batması için servetinin düşmanı olması lazım. Şimdi biz ne yapıyoruz? Aslında ben şöyle bir konudan gireyim. Geçen gün bunu gördüm bir televizyonda e, tesadüfen. Bir kıza diyorlar ki sen hangi bölümü bitirdin üniversitede? Diyor ki psikoloji, oradan ekonomi dedi. Şimdi dedi ki kişi ya psikolojiyle ekonomi aynı bölüm mü oldu? Keşke aynı bölüm olsa. Çünkü insanların psikolojisi insanların ekonomisine bağlı diye çok güzel bir şey söyledi. Gerçekten de doğru. Bugün eğer ekonominiz iyi ise, Türkiye gibi ülkeler için söylüyorum bunu özellikle, psikolojiniz çok iyi oluyor. Çünkü bir alım gücü var, alım indeksi var, geçinebilirlik indeksleri var. Biz bu indekslerle, e, dolarla, farklı şeylerle yaşıyoruz Türkiye'de. Şimdi ben şuraya geleceğim. Türkiye'de bununla ilgili başarılı şirketler var mı? Hani sorumuz bu ya.
Evet.
Yüzlerce var.
Yüzlerce var. Ve önemli olan bu şirketler ne yapıyor da başarılı oluyor? Ben size Ebru Hanım sadece bir şey söyleyeyim. Bu şirketler konsantre oluyor. Yani şirket dedi ki ya al buraya bir milyon dolar, al buraya beş yüz bin dolar. Bu işi yap Mert, yap e-ihracat Türkiye. Evet, e-ihracat Türkiye Mert bunu bir yere kadar yapabilir. Ama Amazon gibi, Etsy gibi pazar yerlerinde unutmayalım. Bir anda satış başlıyor ve siz o satışı, o gücü, o marketingi karşılamanız lazım. Bunları yaptığınız zaman ama ürünsüz kaldığınız zaman olmuyor. Çünkü ürün satışı bir anda hızlanıyor. Tabii bu şirketler ne yapıyor da bu kadar başarılı oluyor? Konsantre oluyor. Eğer şirket yönetimi konsantre ise biz zaten bizim işimiz, mesleğimiz bu. Önemli olan şirketin buna konsantre olması. Şirket konsantre olduğu zaman, bu işi iyi anladığı zaman, ki biz kurumsallara da verdiğimiz bir reçete var. Bu reçeteye uyulduğu zaman ben bugüne kadar daha başarısız firma Türkiye Cumhuriyeti'nde görmedim ki biz Almanya'da da çok büyük iki tane, Amerika'da çok büyük bir firmaya danışmanlık veriyoruz. Gücümüzün, danışmanlık gücümüzün yüzde yetmişini oraya harcıyoruz diyebilirim size.
Oh, harikaymış. Peki, e, dönecek olursak neler yapacağız? E, sizin eğitimlerinizde de geleceğim de e, hangi sektörler var, hangi iş modelleri var e-ihracatta, e, neler yapılıyor? Biraz da bunları detaylandırabilir miyiz? Mesela kadınları ben çok merak ediyorum, kadınlar ne yapıyor diye.
Tabii. Ya bir kere kadınlarımız bir türlü şu kozmetikten vazgeçmiyor ya. Ama başarılılar da. Yani onu da söyleyeyim. Yani sabunlar, mumlar, aktariye ürünler, zeytinyağlı dolma. Ya bugün Etsy'den, Amazon'dan Türk kadınları zeytinyağlı dolma satıyorlar. Ve bu konuda başarılılar.
Aa, bu müthiş. Yani eliniz, el emeğiniz, beceriniz ne varsa, yani e, handmade yapabileceğiniz her şeyi satabiliyorsunuz o zaman. Onu e, katma değere e, dönüştürebiliyorsunuz. Gerçekten müthişmiş.
Bunların hepsinin yurt dışında <coughs> veya yurt içinde zaten karşılığı var. Yani bugün zeytinyağlı dolma veya işte farklı farklı ürünler veya aklınızda iyi bir ürün var. Bu ürünü zaten Türkiye'de örnek veriyorum elli liraysa, işte elli lirada ediyorsa X dolar, zaten siz bunun dört ile sekiz katı üstüne, yani sekiz katına satıyorsunuz yurt dışında. Ee, ve bunlar mesela deri, örnek veriyorum. Bugün hani çok güzel bir fikir olsun diye söylüyorum. Zeytinburnu'nda işte kürkler, deriler falan var. Bana diyorlar ki ya bunlar yurt dışında yasak mı? Hayır, kesinlikle değil. Ne münasebet. Bu dünyanın her yerinde satan ürünler. Siz yeter ki koyun, doğru fiyatı verin ve sürekliliği sağlayın. Reklamı doğru yapın. Biz zaten bunları çok kolay bir iki haftada öğretiyoruz. Bunları yaptıktan sonra ürünün de doğruysa sen zaten para kazanmaya başlıyorsun.
E, birinci tiyoyu da almış olduk zaten sizinle yayından. <chuckles>
Tabii Zeytinburnu'ndan kürk alıp Almanya, İngiltere, Amerika'ya satan çok kişi var ve bunu, ben burada çok cesaretlendirdim insanları ve insanlar diyordu ki ya biz bunu Amerika'da yasak diye biliyoruz. Ya kardeşim kürk, hangi kadına kürke yasak koyabilirsin? Bunun yolu yordamı yok, imkanı yok yani. Ben iddia ediyorum.
Evet. Peki. E, Zeytinburnu'ndan bahsettik, İstanbul'dan bahsediyoruz tabii ama diğer illere baktığımızda diğer illerde durum nasıl?
Konya, Kayseri bölgesi benim e-ihracat anlamında en sevdiğim bölgeler. Çünkü bu bölgelerin inanılmaz büyük bir sanayisi var ve özellikle yapı sektörüne uygun işte halat, hortum, iş eldiveni, iş ayakkabıları, baretler, yapı sektörüne işte bant, yapı sektörünün demirbaşıdır bant.
Evet.
Bu tarz ürünler inanılmaz derecede, yani baktığınız zaman buna Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'da hep Türk ürünüdür bunlar. Çünkü en iyisini biz üretiyoruz bu ürünlerin. İnanılmaz bir satış var. Öteki taraftan e, Bursa'dan Denizli'ye doğru indiğim zaman havlu, Hakkari'ye doğru gittiğim zaman bal, Karadeniz'e doğru çıktığım zaman da arbitraj. Arbitraj ve drop. Yani onlar da iyi alsatçılar. Çünkü Karadeniz'de büyük bir imalat yok ama Ordu'ya gelirsem hikaye değişir. Ordu'da fındık. Bugün Amerika'da fındık yağının çok sağlıklı olduğuna inanıyor Amerikalılar. Ama biz Türkiye'de bile fındık yağını çok tüketmiyoruz.
Doğru. Haklısınız.
İzmir dediğimiz zaman, Balıkesir dediğimiz zaman zeytinyağı. Tabii böyle hani normal zeytinyağı değil. Bunu birazcık daha e, ürünün hafızasını güçlendirme, ürünün özelliğini arttırma anlamında söylüyorum. E, bugün Türkiye'de insanlar bunları satıyor. Başka da bir ürün yok zaten. Ya da bir ürünü yoksa da gidiyor aracılık yapıyor, arbitraj yapıyor, dropshipping yapıyor, farklı ürünler yapıyor veya gidiyor yurt dışından alıyor, Amerika'ya gönderiyor ama ben bunu sevmiyorum. Benim kodlanmama göre her şey made in Türkiye olmalı. Made in Türkiye satmalı yurt dışında.
Evet. Ne güzel. Belki çok büyük, e, markalar olup, e, gururumuz da olabilecek işler de çıkar. Çıkıyor da zaten. Peki Mert Bey, şuraya gelmek istiyorum şimdi. Tabii siz çok güzel anlattınız ama döviz kazanmaya giden yolda bizim izleyicimiz ne yapmalı? Malum Türkiye şartları belli. Az önce ilk başta da söyledim. Yani, e, her gün alım gücümüz düşüyor. Bir de siz dövizden bahsediyorsunuz. Orası çok daha cazip. E, ne yapmamız gerekiyor? İzleyicilerimiz ne yapmalılar?
İzleyicilerimiz bu işe başlamalılar. Ama bu işe işte eğitim satın alayım, onu yapayım, bunu yapayım değil. Ben piyasadaki eğitimleri görüyorum. üç haftalık, altı aylık hap gibi eğitimler. Yani başım ağrıyor, bir tane Novarjin içeyim. E, her gün sağlığımı yanlış yönde e, yönlendireyim. Bu böyle değil. Bizim sistemimizde bir eğitim satmak şu bu yok. Biz bir topluluğa aidiyet veriyoruz insanlara. E-İhracat Türkiye'nin on beş bin kişinin içinde olduğu E-İhracat Türkiye ailesinin içine girip bu noktada kişilerle, eğitimlerle, sınavlarla seviye seviye atlayarak bu işin ehliyetini ehlil bir şekilde alıp gerçekten bu işe başlamaları noktasında kişileri ben teşvik etmek istiyorum. Çünkü bugün Türkiye'de yüz bin ihracatçı var. Biz neden ihracatçı sayısını üç yüz bine çıkartmayalım? Bakın Ebru Hanım, üç yüz bine biz çıkarttık mı ne olur biliyor musunuz? Emekli maaşı kırk beş bin lira olur. Bana bütün ekonomistler karşıma dizilsin, ben ikna edeceğim. Asgari ücret, emeklilik maaşı bugün üç yüz bine çıkarsa ihracatçı sayısı Türkiye'de kırk beş bin liradan bir kuruş aşağı olamaz.
Doğru, haklısınız. Gözümüz kulağımız ihracat rakamlarında çünkü biz de yani ekonomi programı yaparken en fazla ihracat rakamları ne oldu, ithalat rakamları ne oldu onlara bakıyoruz. O konuda kesinlikle haklısınız. Ama eğitim de önemli. Yani işte üç saat beş saat girdim çıktım, evet ben bu işi öğrendim değil, aslında çok ciddi bir eğitimden de bahsediyorsunuz. Sınavların olduğu bir eğitimden bahsediyorsunuz. Peki az önce başarı hikayeleri dedim de sizin akademideki öğrencilerin biraz da başarılarını anlatsanız bize, geri dönüşler nasıl?
Vallahi şöyle söyleyeyim, ben e, İzmir'deydim geçen hafta. Hatta bu hafta sonu gene cumartesi günü Balçova'da İzmir Ticaret Odası'nın e, bir programına katılacağım. Çok keyifli bir program olacak. Hem karbon ayak izi hem de iş adamlarına nasıl e-ihracata başlamaları gerektiğiyle alakalı e, nacizane tecrübelerimizi anlatacağız. Çünkü biz de o yollardan geçtik sanayici olarak. Şimdi herkesi de oraya bekliyorum. Benim de Mert Tanciğer ve İhracat Türkiye Instagram kanallarından lütfen bana yazsınlar. Ben programı da paylaşacağım. Zaten bugün Instagram kanallarımda da bunu paylaşacağım ve YouTube'da bu konuyla alakalı da özel bir e, program yapacağım. Çünkü gerçekten çok değerli, çok önemli bir e, aktivite. Balçova'da olacak, İzmir'de. E-İhracat Türkiye üyelerini ve bu aileye gelmek isteyen, katılmak isteyen herkesi de oraya bekliyorum. E, ve oraya gittiğimiz zaman veya bizim geçen hafta İzmir'e gittiğimiz zaman başarılı olan arkadaşlar gelip bize sarılıyorlar. İşte şöyle oldu, böyle oldu ve ben hemen yakınımdaki birine diyorum ki bize anlat, nasıl bir eğitim aldın, mutlu musun?
Evet.
Şimdi, şimdi başarısız adam, altyapısız adam veyahut da e, çalışmayacak adam zaten ben çok katmıyorum içeriye. E, mesajlarda bile seçici davranıyorum. Veyahut da içeride de e, gerekirse özel derse çekiyorum arkadaşları. Yani herkesi başarılı kılmak zorundayız. Bizim işimiz bu, görevimiz bu. Çünkü burası kar amacı gütmeyen bir kuruluş. E-İhracat Türkiye. Onun özellikle altını her zaman çiziyorum. Bu aileye mensup olup başarılı olmayan, derslerine çalışıp başarılı olmayan ben daha bir kişiye rastlamadım.
Evet. Güzel. <laughs> Gerçekten başarılı, önemli. Peki Amazon gibi platformlarda aslında anlattınız, yani hep, hep tüketim tarafındaydık. Artık üretici tarafa geçmek istediğimiz zaman çok önemli tavsiyeleriniz de oldu. E, eğitimde nasıl alınması gerektiğini de çok güzel anlattınız. E, bize de bir jestiniz oldu. Ben size teşekkür etmek istiyorum. Eğitim almak, e, eğitime katılmak isteyenler için de e, bize özel bir indirim kodunuz var. E, aşağıya linke de onu iliştireceğiz. E, izleyicilerimizden de bu eğitimi alıp e, aslında e, e-ihracata dahil olmak isteyen izleyicilerimiz de aşağıdaki linki tıklayabilirler diyelim. E, son olarak söylemek istediğiniz başka bir şey var mı Mert Bey?
Bugün e-ihracatta, yani dünyada e-ihracat yirmi yıldır var. Ülkeler birbirlerine dijital yolla ürün satıyorlar.
Evet.
Bugün Türkiye'de iki yüzden fazla şirket var ve zaten bunların otuz tanesini biz e, e-ihracat anlamında e, pozisyonladık. Bugün Türkiye'deki bu iki yüzden fazla şirket Türkiye ekonomisine bir milyar dolar bandında e-ihracat rakamı hanemize yazdırıyor. Bu şu anda biz iki bin yirmi üç senesini e-ihracat özelinde beş milyar dolarla kapadık. Biz iki bin otuz üçü niye yetmiş beş milyar dolarla kapamayalım? Devamlı üzerine koyacağımıza gönülden inanıyorum. Neden inanıyorum? Çünkü şu anda e-ihracat Türkiye'de biz eğitim dediğimiz zaman yüzlerce kardeşim geliyor, öğreniyorlar, çalışıyorlar. Her akşam dersler var. Ben buradaki alın terini, bu binanın içerisindeki alın terini gördüğüm zaman diyorum ki tamam, bu iş olacak. Eğer biz ülkemize, ben bir kere şuna çok karşıyım. İnsanlar kesinlikle yurt dışına göçmesin. Bir ekonomiye en büyük zararı göç veriyor. Savaş bile değil, savaştan bile daha kötü. Yani sen ben gittik yurt dışına, e ne oldu? Bir anda bizim burada yaptığımız o ekosistem sıfırlandı. Biz kesinlikle ve kesinlikle ülkemizi bırakmayacağız. Ülkemizde üreteceğiz, ülkemizden satacağız ve bu ülkeye döviz getireceğiz. İstihdam sağlayacağız. Bizim başka çaremiz yok. Uluslararası normlar şunu söylüyor.
Bugün Türkiye'de evet iki yüz elli üç yüz tane şirket var ortalama yıllık da e, milyon dolar civarı e-ihracatı olan. Bizim bu rakamı yüz bine çıkarmamız lazım. Bizim yüz bin tane şirket, yüz bin tane bireysel kişiyi, totalde iki yüz bin kişiyi dört beş yılda kodlamamız ve ortalama sırf onlarla otuz beş kırk milyar dolar ihracata elektronik ortamda e, ulaşmamız lazım. Bizim Türkiye'nin aynı zamanda bir servis ihracatı var. Bu servis ihracatını da hiçbir zaman unutmayalım. E, seksen milyar dolarlardan altmış milyar dolarlara geldi. Ama bu şimdi yükselişe geçti tekrardan. Bugün Türkiye'de yaşayan ama yurt dışına servis satan bir sürü kişi var. Bu kişilerin Türkiye'ye, Türk ekonomisine katkıları inanılmaz. Bizim dijitalden para kazanan insanlara on bin tane var. Bunu yüz bin tane yapmak zorundayız. Bunu yaptığımız anda işte o asgari ücret rakamları, o emekli maaşı rakamları çok yakındır Ebru Hanım, geliyor. Ee, ben buradan bütün izleyenleri de E-İhracat Türkiye ailesine, topluluğuna katılmaya davet ediyorum. Ee, hepimiz dolar kazanmalıyız, döviz kazanmalıyız ve bu ülkeye hizmet etmeliyiz diye düşünüyorum.
Kesinlikle hepimiz dolar kazanmalıyız, döviz kazanmalıyız bu ülkede ayakta kalabilmek için ama özellikle gençler için de dediğiniz çok doğru. Ee, burada yetiştiriyoruz, beyin göçüyle yurt dışına gönderiyoruz. Onlar da burada o dediğimiz, e, başarı hikayelerini yazarlarsa, e, bizim ülkemizde kalırlar diyelim. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok keyifliydi, çok şey öğrendik.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun, görüşmek üzere.